Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yeni bir DxOMark videosuyla karşınızdayım. Aslında bir önceki DxOMark'ta Mi Mix üç gibi telefonlardan bahsedeceğimi söylemiştim ama uzun süredir, hatta aylardır beklenen sonuç sonuçta DxOMark tarafından açıklandı. Şu anda da şurada bulunan Huawei Mate yirmi Pro'nun e, DxOMark skoru sonunda açıklanmış oldu ve tabii ki beklediğimiz gibi liderliğe oturdu ama beklediğimiz gibi lider olsa da bir farklılık var. Çünkü yüz dokuz puan aldı Mate yirmi Pro, yüz on dört puan fotoğrafta, doksan yedi puan videoda olmak üzere. Bu skor tamamıyla P yirmi Pro ile eşit. Hatta P yirmi Pro videoda da doksan sekiz alarak ortalamada yüz on dört elde etmişti. Yani P yirmi Pro ile Mate yirmi Pro aynı skoru alıyor. Hatta Mate, P yirmi Pro'nun da video performansı bir puan ötede ama buna rağmen e, P yirmi Pro, pardon, ikisi de yirmi Pro olunca kafalar karışıyor. Mate yirmi Pro ise birinci sıraya yerleşti. Çünkü biraz daha detaylarına baktığınızda Mate yirmi Pro'nun yüz on dört puan alsa da fotoğrafçılıkta öne çıkan detayları daha fazla olarak görünüyor. Şimdi ise detaylarına gelelim. İlk olarak tabii ki skorundan sizlere bahsettim. Diğer telefonlardan farklarından da bahsedeyim. P yirmi Pro ile birinciliği paylaşıyorlar ortalamada dediğim gibi. Ama bunun yanı sıra iPhone on S Max'ten dört puan, U on iki Plus, Note dokuz ve Mi Mix üçten de beş puan önde. Bunlar yüz dört ve yüz beş puan almışlardı ortalamada. Ee, biliyorsunuz DxOMark zaten arka kameraya göre bir değerlendirme yapıp çekim yapıyor. Burada da sadece arka kameralara bakmak lazım. Neler vardı? kırk megapiksel f bir nokta sekiz değerindeki bir ana kameramız var. E, yirmi megapiksel iki nokta f iki nokta iki değerinde süper geniş açılı bir e, lensimiz var. Bu aynı zamanda makro çekimlere yarıyor. Aynı zamanda sekiz megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığı sunan telefoto yani zoom lensimiz var. Bu da beş x'e kadar, yani beş kata kadar yakınlaştırma bizlere sağlıyor. E, aynı zamanda telefonda lazer otofokus ve tabii ki e, normal bir otofokus özelliği de mevcut. Bu sayede de hızlı bir şekilde e, yakınlaştırmayı, daha doğrusu odaklama işlemini yapabiliyor. E, böyle bir e, kameraya sahip olan telefonun dört K'da otuz F P S, yedi yüz yirmi p'de ise dokuz yüz altmış F P S'e varan geniş aralıkta bir e, video performansı da mevcut olduğunu söyleyelim ve direkt detaylarına geçelim. Aslında baktığımızda ben şu anda e, sitedeki bilgileri de özellikle P yirmi Pro ile kıyaslanan noktalarını ele aldım. Çünkü e, Mate yirmi Pro'nun P yirmi Pro'yu ezmesi ve hatta DxOMark listesini domine etmesi bekleniyordu. Bunun için hatta işte e, Huawei zaten P yirmi Pro orada önde diye Mate yirmi Pro'yu vermedi diyenler oldu. E, DxOMark'ın o aradaki farkı açıp artık pek bir önemi kalmayacağı için DxOMark'ın kendi yayınlamadığı söylentileri de var.
Ee, ama bunları da göze aldığımızda artık sonuçta sonuç geldi ve yüz dokuz puanla birinciliği yine bir önceki, e, versiyonu P yirmi Pro ile, e, paylaştıklarını hatırlatmış olayım. Normal ışıkta, yani, e, dışarı, dış çekimler dediğim yeterli ışıklarda olağanüstü bir fotoğraf performansı olduğu direkt baştaki özette bizlere söyleniyor. Pozlama noktasında, renkler noktasında, keskinlik noktasında, yani bir fotoğrafı komple ele aldığımızda oldukça iyi olduğu vurgulanıyor Mate yirmi Pro için. Hatta Huawei telefonlarındaki kötü yanlardan biri ki bu yirmi serisinden önce diyeyim, noise dediğimiz gürültü oranının biraz fazla olmasıydı. Düşük ışıkta Samsung cihazlar kadar iyi bir, e, düşük ışık performansı sunamamasıydı. Ama DxOMark'a göre artık bu sorun üstesinden gelinmiş. Düşük ışıkta bile düşük gürültü yani noise oranını görmekte olduğumuzu bizlere iletiyorlar. Bu bence Mate yirmi Pro için önemli artılardan biri olduğunu da söyleyeyim. Otofokus konusunda çok başarılı olduğunu, işte beyaz dengesi konusunda ve kontrast gibi şeylerde de genel olarak çok iyi bir performans çizdiğini söylüyorlar ki zaten sonuçta birinci sıradaki telefon olmuş. Bu kadar övmeleri de bence normal. Videolarda da en iyiler arasında diye geçiştirilmiş. E, baktığımızda evet çok iyi bir video kalitesi olduğunu söyleyebiliriz. Hani üst seviye bir telefon olmasından mütevellit. Ama benim düşünceme göre, e, üst seviye cihazlar arasında olduğu için en iyiler arasında gibi bahsedilse de üst seviye cihazlar arasındaki en kötülerinden biri olduğunu bizim dörtlü kıya-, kamera kıyaslamalarından da bence görebilirsiniz. Stabilizasyonu iyi ama daha iyi olmalı denilmiş. Bence stabilizasyonu o noktada kötü ama evet daha iyi olmalı olduğunu da sizlere belirtmiş orayı. Ee, direkt ardından bokeh yani portre moduna geçiyor. Bu konuda da oldukça iyi olduğunu görebiliyoruz. Hani, e, detayları güzel çizebiliyor, işte derinlik algısını iyi yapabiliyor, arkadaki bulanıklaştırmayı yerinde bir seviyede yapabiliyor. Ama, e, çok detaylı baktığımızda özellikle böyle işte o parmak açma, onların, e, bir tane, e, tuval gibi bir şeyleri var. İçi boş oluyor. Aynı zamanda orada da renkli. Hem renk geçişlerini, dokuları bizlere aktarması için. O detaylara baktığımızda parmaktan böyle biraz içeri girip de bulanıklaştırma yaptığını görmekteyiz. Aynı zamanda DxOMark tarafı detaylı bakıldığında, e, sadece bulanıklaştırılan o arka taraf değil, arka plan değil, önde kalan insan ya da objenin de biraz yumuşak bir görüntü çizdiğini iletmişler. Yani suratta da hafif bir, e, çok ince şöyle bulanıklaştırma atıldığını düşünüyor DxOMark tarafı. Ama, e, zoom yani yakınlaştırma konusuna geldiğimizde ise bu konuda çok başarılı olduğu belirtiliyor. beş x zoom'a kadar optik zoom yapabiliyor zaten telefon. E, Daha doğrusu aslında bunu tabii hibrit olarak sağlasa da kayıpsız bir yakınlaştırma desteği sunuyor. Bu kayıpsız yakınlaştırma desteğinde hem kısa hem orta hem de uzak yakınlaştırmalarında oldukça iyi bir performans sergiliyor ki burada P yirmi Pro ve rakiplerine göre çok daha iyi performans sağlıyor. Ee, bir diğer detaya geldiğimizde işte pozlama ve düşük ışık performansına girmişler. Onda da oldukça iyi sonuç olduğunu, renk kontrastını vesaire çok daha iyi ayarladıklarını ve artık canlılık konusunda özellikle işte pozlama ve biraz daha böyle düşük ışık koşullarında P yirmi Pro'nun eksiğini kapatarak artık daha canlı bir sonuç elde ettiğimizi bizlere iletiyor e, DxOMark tarafı. Arka aydınlatma konusunda da, yani ters ışıkta da P yirmi Pro'daki eksiklikler nelerdi? Çok hafif hüzmelenme görüyorduk. Öndeki e, kişi ya da e, obje biraz karanlık kalıyordu. Hani net bir şekilde görüyorduk ama e, biraz karanlık kaldığı belirtiliyordu. Her ne kadar çok iyi olsa da. Mate yirmi Pro ile kıyasladığımızda ise Mate yirmi Pro hem öndeki objeyi canlı bir şekilde tutabiliyor, parlak bir şekilde tutabiliyor, karanlığa düşürmeden, hem de arkadaki o güçlü ışıktan gelecek hüzmeyi de güzel bir şekilde kapatmayı başarmış. Böylelikle e, ters ışık koşullarında Mate yirmi Pro ile sorunsuz ve güzel bir çekim yapabileceğinizi de belirtmişler. E, bu konuda da haklı olduklarını söyleyebiliriz. E, renk doygunluğu ve tonlama konusunda da P yirmi Pro ile neredeyse aynı ama ufak tefek detaylarda, bazı böyle keskinliklerde vesaire bir iki adım önde olduğunu söylemiş. Hatta e, DxOMark'ın deyimine göre e, P yirmi Pro'da keskinlik biraz fazla, yani abes bir şekilde, kaşak şekilde ayarlansa da ki bu işte doğal görüntüyü bozan bir etmendir. Mate yirmi Pro'da bunu düzenlediklerini, doğal şekilde bir keskinlik kattığını, siz dışarıda gözle görebileceğiniz gibi bir sonuç alacağını e, bahsetmişler. Düşük kontrastlı yapılarda render kalitesinin Mate yirmi Pro'da çok iyi seviyeye geldiğini ve detayları da çok iyi bir şekilde bizlere aktardığını söylüyor. Yani mesela örnek veriyorum, çim gibi hani çok yoğun ama tek renk üzerindeki şeylerde orayı dümdüz göstermek yerine oradaki çimlerin arasındaki o boşlukları e, detaylı baktığınızda P yirmi Pro'ya ve diğer rakiplerine göre daha iyi bir sonuç elde ettiğini söylüyor. Düşük ışık performansına girildiğinde ise detay kayıpları artık daha az. P yirmi Pro'ya göre artık daha iyi bir sonuç veriyor bize. Gürültü oranını mümkün mertebe azaltmışlar. E, kendi aydınlığını güzel ayarlayarak işte I S O basıp komple gürültülü bir, yani noise'ın e, fazlasıyla olduğu bir sonuç yerine oldukça güzel bir sonuç bizlere elde ettiğini söylüyor. Artık yeterli olduğunu Vurgulamışlar. Kontrast oranını falan çok iyi ayarladıklarını söylüyorlar. Orada e, kendi bir paletleri var. O paletleri üzerinden bir yirmi lüks ışıkla bir de beş lüks ışıkla çekim yapıyorlar. yirmi lüks ışıkta da beş lüks ışıkta da e, gürültü oranını o kadar güzel azaltıp renkleri o kadar güzel bir şekilde vermeyi başarmış ki buralara baktığınızda P yirmi Pro'nun üzerine e, önemli artılar kazandığını, özellikle fotoğraf meraklıları için önemli artılar kazandığını görmektesiniz. Çünkü P yirmi Pro her ne kadar fotoğrafçılık konusunda çok iyi bir telefon olsa da video ve düşük ışıkta e, biraz daha geri planda kaldığı söyleniyordu. Hatta Note dokuz DxOMark videosunda söylemiştim sanırım. Düşük ışıktaki lider konumundaki telefondu. Hala sanırım bence öyle ama DxOMark'ın e, söylediğine göre de bizim de kendi deneyimlerimize göre de Mate yirmi Pro düşük ışıkta da e, Note dokuzu yakalamayı, hatta bazı durumlarda geçmeyi başarmış. Fokus yani odaklama konusunda otofokusu çok iyi bir şekilde yapabiliyor. Hani en iyisi değil ama en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim ki burada en iyisi fark milisaniyelik fark olduğundan sizin için zaten anında odaklayabilen, hem videoda hem fotoğrafta işte yakın bir yere ya da uzak bir yere çekmek istediğinizde anında oraya odaklayabilen bir yapısı var. Ama DxOMark'ın e, makro çekimine, yani o çok yakından çekime girmediğini belirteyim. Herhangi bir şekilde makro ile alakalı kendi testleri içinde bir durum olmadığı için daha yeni yeni e, makro çekim, hatta ilk defa Mate yirmi Pro'da gördüğümüz bu makro, makro çekim durumu için bir değerlendirmeye almamışlar. Bu yüzden e, DxOMark'ın verdiği skorda makronun artısını bekleyenler varsa e, maalesef ki yer verilmediğini belirteyim. Bir de biliyorsunuz karanlık bir ortamda sadece kendi flaşıyla e, çekim yapılıyor ya da beş lükslük bir aydınlatma eşliğinde yapılabiliyor. Bakıldığında e, karşıdaki insanın renk tonunu da çok güzel bir şekilde verebildiği, yakaladığını, karanlık kalmadığını ve yeterli bir flash ve aynı zamanda o düşük ışıktaki çekimi başarılı bir şekilde yaptığını görüyoruz Mate yirmi Pro için. Bunu zaten biz de kendi deneyimlerimizde oldukça iyi bir sonuç elde ettiğini söylemiştik. Yakın alan çekimlerinde, yani kısa mesafe yakınlaştırmalarında diyelim, e, P yirmi Pro'ya göre detay kayıplarını daha az olmasına rağmen e, orta seviyede e, P yirmi Pro biraz daha keskinlik katarak e, hatlarını daha iyi gösterdiğini görmekteyiz. Yani kısa mesafede, orta mesafede ve uzak mesafe yakınlaştırmalarında, yani o e, beş x, iki x, üç x gibi zoomlarda e, Mate yirmi Pro çok iyi olsa da orta seviyelerdeki tahminimce üç x'e falan tekabül ediyordur bu. E, P yirmi Pro'nun önünde olmasına rağmen P yirmi Pro keskinlikle fotoğrafa biraz daha yakınlaştırıp baktığınızda sınırları daha iyi görebileceğiniz bir sonuç verdiğini söyleyeyim. Yani P yirmi Pro böyle biraz öne çıkar gibi olsa da genel toplamda yakınlaştırmada da P yirmi Pro'nun üzerine katıldığını söyleyebiliriz Mate yirmi Pro için.
Genel olarak artılarına ve eksilerine gelecek olduğumuzda direkt e, buradan söylemem gerekirse düşük gürültü, düşük ışıktaki başarının artışı ve artık sorun yaratmayışı, renkteki tonlamalar, doygunluklar vesaire ve aynı zamanda beyaz dengesinin düzgünce verilmesi, otofokusunun yani odaklamasının hızlı olması ve bu zoom kapasitesinde yani yakınlaştırmalarda da iyi olması bu telefonun artıları olarak bahsedilmiş. Ee, eksilerde ise bokeh modunda yani o portre modunda iyi olsa da o işte dikkat çeken detay kayıpları bu kadar iyi bir telefona demek ki yakıştırılmamış ki eksi hanesine yazılmış. Flaşlı çekimlerde e, çok iyi bir sonuç verse de bunu video olarak yaptığınızda maalesef ki e, flash açıkken video çekmek istediğinizde e, otofokusta bazı şaşırmalar oluyormuş. Fokuslamada bir anda anlayamama oluyormuş. Herhalde e, flaşın ışığı oradan çıkarken kendi lazer otofokus özelliğinin lazerin karşıyı görmesini engellediği için, orayı parlak bir şekilde hale getirdiği için odaklamada büyük ihtimalle elle odaklama seçmeniz gerektiğini belirtmişler. Ee, video tarafına bir genel olarak bakmak gerekirse düşük ışıkta gürültünün yani noise'in çok arttığını belirtiyorlar. Stabilizasyonun iyi olduğunu ama e, ara ara böyle videoda sallanmalar gördüğünüz, yani videonun kendi içerisinde sallanmalar gördüğünüzü bahsediyorlar ki yine bizim bu dörtlü kamera kıyaslamalarında bu sallanmayı görebilirsiniz. Renk konusunda iyi olduğunu ama e, duruma göre, o değişen durumlara göre de detay kayıplarının göze çarptığını da bahsetmişler. Otofokus burada da iyi olduğu bahsedilmiş. Düşük ışıkta ise artık e, video performansının e, normal dışarıdaki ortama göre, yeterli aydınlığa göre de çok fazla düştüğünü, stabilizasyonu zaten tam olarak yapamadığını e, gibi bilgiler verilmiş. Zaten stabilizasyon sadece e, otofokus kamera, daha doğrusu telefoto lensinde var. Ana kamerada direkt O I S desteği olduğu da belirtilmediğini söyleyelim. Ve tekrar etmem gerekirse yüz on dört fotoğraf, doksan yedi video, yüz dokuz ortalamasıyla da DxOMark'ın yeni lideri Huawei Mate yirmi Pro oluyor. Ama dediğim gibi yüz on dört fotoğraf skoru P yirmi Pro ile eşit olsa da doksan yedi video ortalamasına rağmen P yirmi Pro'nun burada doksan sekizde bir adım önde olduğunu görüyoruz. Yani sadece skorlara bakacak olursak video konusunda ileriye gitmek yerine geriye gitmiş bir e, Mate yirmi Pro var elimizde. Fotoğraf konusunda da aynı skorları olsa da üzerine ekledikleri modlar ve işte makro çekim gibi artılarıyla ön plana çıkıyor. Her ne kadar bu yüz on dört skorun içinde makro çekim desteği olmasa da, yani o test içeriğini olmasa da demiş olalım.
Ee, zaten dediğim gibi kanalımızda Mate yirmi Pro'nun fotoğraf ve video kalitesiyle alakalı farklı farklı içerikler sizlere sunduk. Bunları da kanalımızdaki aynı zamanda açıklamalar bölümündeki videolardan da görebilirsiniz. Özellikle Mate yirmi Pro'nun fotoğraf ve video kalitesini canlı canlı görmek isteyenler için. Herhangi bir sorunuz varsa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünden aktarabilirsiniz. Yeni DxOMark videolarımız gelmeye devam edecek diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir DxOMark videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.